Bir günden kırdım. Bütün bağışlarım çingener hesaplarım. Makineye vurmuş. Geri bir de baktım ne kırmış. Hazırım aldım. Kırdım. Su koydum banyo yaptırdım. Ay bak yerlerim yerim. Kalırsın başına verim. Ne olacak orayla aşağıyla yukarıyla. Kendin bilmedim mi? Yoksa aşağı gitmiş gitmeye tuttu. O da tuttu. Tam tam her şey iş var bizim. Bir de gitmeye tutmuş. Allah buraya salmış balını yavrum. Evet salmış balını. Sal, salmasaydım.
Hadi orada düşseydi diyorum. Allah Arpalık'ta.
Nereye?
Karşıma bu zaman ilkindilen gitmiş.
He ben onu diyorum. İşte akşamleyin niye tek başına niye gönderiyorsun? Zaten şeydi.
Gidiyordu, durmuyordu. Yatar yatar. İçinden giderdi.
Sürekli yatıyormuşmuş. Annemle bazen çağırıyormuştu. Kalk öyle yatıyorum.
Dizlerin neyin ağrıyor herif? Gidip git dedim, camiye git. Etmemiz ağrıyor gel, yat yat dizlerin de yürümez, ben ne olayım dedi. Gidiyordu, etme alıyordu yağmur diye giderdi kışın temelli. Ondan sonra Hacı'nın ışığı sahi. Öğlenleyin on ikide kalkardık. Sobaya yakardık, düşüyor, düşüyor. Benim kafasının mücürümü Adem, kafasının mücürümü. Yerlerim parçalanır, ben de ondan haşladım. Kızım ondan sonra bir bağırsaktan bayılmış. Tosul alayım da ondan sonra sancımı öldüreyim. Saat on ikiden Yakup dedim haşatla
Tansiyonun orada şişlik varmış anneanne.
He.
Doktor ameliyat edeyim demiş, ettirmemiş.
heyecanlı soba. Baba ya
Niye? Niye ettirmiyorsun?
Ta o zaman korktum ettirmedim diyor.
Annene korktu olur mu ya? Aldıracaksın ki büyümesin. Bu sefer onu aldırman o başka yere bir şey verir.
öyle çok alem de babanın için bağırsak.
Annene çoğu mu yok ki işte.
Şöyle doğuyorum gidiyor.
O yön gidiyor değil işte. O bir şey yapıyor ki oluyor.
Hep dedim orada çocuk doğurdum dedim tosulu. Ben göstermeye git film çekin, filmde de çıktı. Olmuyorum olmuyorum yavrum dedim.
Ama öyle diyorsun da o zaman da işte annene o başka yere vuracak, başka şey olacak, daha ilerleyecek.
Öleceğim. Öleceğim kalem, ne olacağım yavrum öleceğim kalem oralarımda neyle.
Ölüm Allah bilir. Allah.
Öyle olur mu ya vallahi Allah annene?
Öleyim der de ölemem.
Ölmedim ölmedim.
Geçen havanın komşusu orada da diyor ki üç senedir yatan var diyor. Bir kemik kaldı, soluk çıkmıyor.
Öyle. Hani e, insan insan ölünce öleyim deyince hemen ölse
Ölüme kurban olayım. Babamınki nur alem nurudu. Gözüm bakmadı.
Dediğin gibi sırıntıyım. Ölsem ben anamın öldüğünde ölürdüm. Oo, ne yedim?
Vade yetmez sana ölemem ölemem.
Ne yedim, ne giydim. Anamın arkasına ben de giderim. Bir baba devam et. Eş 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 daha.
Öyle deme. Allah isyan etme. Demek ki yaşayacak ömrün hayırlı.
Dedeni de, dedeni de öldürdüm. Zaten derdi, yukları da yedim. Remzi'ye yedim derdi. Remzi gebermedim derdi. Yoksa balayı öldürdüm de sırası bir şey olmaz yavrum. <laughs> Allah helal olsun diyor beni. Ben uzun ömrüm aramış.
Allah helal olsun.
Allah hayırlı uzun ömür versin annene.
Allah hayırlı ömür versin kurban olayım.
Şimdi ben kodu gitti.
Ne olacak anam, ne çakı gençler kalıyor.
Sen niye çile diyorsun ki? Allah'ını seversen. Ha, çile de bırak koydun gittin diyorsun. Neyi çile yapıyorsun da?
Yaptığım kendini yitmesin, öte etmedim, bir şamanı yemedim, Allah küfür bilmez. Komşuya diyorlar, hiç hiç hiç.
Sabırlıydı, kimsenin karşılığını vermezdi.
Hmm.
Komşu,
Onlar kötüyse benim iyi olduğum neden bellidir de alttan alır.
komşuya diyorlar, ben yukarıya çığırıp bağırırdım. Desin artık gel gel gel. Su verdim kanara, ama çakarım. Gel her lan desin desin gel. Dişini sıkar sıkar oraya buraya. Tatlı cennet lan hadi.
Hmm.
Kimseye de tatlı cennet kendini.
Onu diyorum işte. Kendi canının kıymetini hiç bilmedi.
Uşağına çalışma.
Dedik dedik de kendi bilir.
Kafasına gittiler dediler yavrum. Buran daha değil. Etme baba elin ayağın tutuyor.
Bak kendi canı hasta yatıyor. Şey yapıyor da hala ben inşaata gideyim geleyim. Hani demiyor ki la aha bir yerim ağrıyor.
Ee,
Ha şöyle oldu, aha böyle oldu. Hala
bu halallaşmıyor bile. Daha diyor ki işte ne yatıyorsun diyor.
Çay koy da diyormuş ben aşağı eve gideceğim.
Ondan sonra çay içeyim de diyor.
ha işte onu diyorum. Ben
Şap atacağım gidip de diyor.
hiç öleceğini hiç düşünmüyor.
Ee, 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 sesi soluğu hasta yapacağız öyle hiç öyle yok.
Hastalığını hiç düşünmüyor. Canını hiç düşünmüyor.
Ama o günü bir göreydin hadi.
O gün iyi.
Yedirdi, geçirdi. Bak dört çeşit yemek pişirdim. Anne, annenden yemedi mesela biri bir yemeğin birinin üçünden yedi. Dayım birinden yedi. Üçünden, üçünden yedi, birini yemedi. Dedem üçü dördünden de yedi birer tabak.
Hmm.
Öyle karpuzuna e, tavuğun bir udunu siftedim yemekten evvel onu yedi. Üzümüyle kiraz verdim onu yedi. Hiç ölecek gibi değildi ki konuşa konuşa.
E iki gün önce ben eniştemgil buradaydı işte. Aradım konuştuk ya. Bana dedi araba almışsın kaça aldın dedi. Melida dedi ki o dedi çok para Hacı Baba onun şeyi çok moh dedi. Ben dedim iyi dede dedim. Ben gelene kadar iyi oldu dedim. Gelince gezerik beraber dedim.
Hiç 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 hiç.
Ee, sağlam diyor yani bir şey yoktu dediğin gibi konuşuyordu.
Ya daha öldüğü günü Züle, Zülengem beni aramıştı gel de günü gidek diye. Yenge gelemem babam hasta oradayım dedim. Bir de dedim düğün edeceğim benim hazırlığım var dedim gelemem. Öyle söylüyor. Ne var dedi. Dedim biraz rahatsız dedim. Konuşabiliyor mu? Verdi konuşak dedi. Verdim konuştu Züleyengem.
Hmm. Yok konuşmasına da bir şey yoktu ki. Ama şeydi son bir sene iyi tökezlemiş idi. O İstanbul'a gittik ya Meliha'nın düğününe. Ben ben orada dedim dayıma.
Bu hal oldu. O var, orada siniri boşandı. Adem o.
Ben dayıma dedim bak Çakır dayıma dedim ki dayı e, dedemi dedim yalnız bırakmayın bak dedim dengeyi kaybediyor bazen. Ara ara gidip geliyor dedim dikkat olun bakar olun dedim.
Allah yattığı yeri mek mekanı cennet etsin, yattığı yerde nurla dolsun.
Bir vakit hoca getirdi.
Ne diyek?
Ondan sonra Kur'an'ı diyeceğim. Hoca getirdi. Gelirdi, nene ne ihtiyacın varsa alayım dedi.
Kimin?
Caminin hocası.
Hani gelmiyorsun, gelemez dedem hep gel.
He.
Şeyden kremi neyse onlar.
Yozgat'a gelirim dolayı zaten
He.
He.
kendi de
Hoca gelirdi, hoca getirdi. Nene ısmarladı ne? Var yavrum dedi. Verirdi, parayı getirir. Ona duman Kur'an'ı Ömer Faruk aklına ne düştüyse. O dedi. Baba ne arıyorum ne alayım. Yavrum ne alsan al dedim, ne dedim. O getirirdi. Sonra hoca geldi dedim sağ ol hoca. Hani torunum getiriyor dedi. Tosun aradı ki cahil. Nene dedeni dede dedim bahçede yavrum gelsin bahçede dedi. Ondan sonra dışarı çıkmasın dedi. Bahçede gel. Sen de misafirini alma kapıya çıkma. Yok yok çıkmıyorum dedi.
Her birinde biz evde miyiz? Naz bağlan var, Şaban var, Şaban.
Şimdi bunlar mı dolan hava.
Ay, doktor arıyor teyze kimseye koyma diyor. Dilek de diyor ki telefon edeyim de sizi şikayet edeyim mi? Misafir aldı dedi.
Ha dedim gel al kulağına şöyle bak ne diyor doktor dedi.